Besin zehirlenmesi belirtileri çok tipiktir. Ee, şüpheli bir gıda olabilir, hiç olmayabilir. O, ama e, üzerinde toksin ve bakteri içeren yiyeceğin yenmesinden altı saat kadar kısa, otuz altı saat kadar uzun olabilen bir süre sonrasında aniden, ki çoğunlukla bu gece yarısı olur, aniden ortaya çıkan karın ağrısı, e, kendini kötü hissetme, bulantı ve fışkırır tarzda kusmayla başlar. Bu çok iyi bir reflekstir. Asla kusmaya başlayan bir kişinin e, bulantısını ve kusmasını engelleyici ilaçlar verilmemesi gerekir. Nasıl öksürükle balgam ve bol miktardaki bakteri atılan atılıyorsa ve bu iyi bir reflekse, kusma da böyle bir reflekstir. Birikmiş bakterileri ve toksinleri vücut bağırsağa geçirmeden atmak için yaptığı bir reflekstir. Bunu asla engellememek lazım. Ne kadar çok kusarsa o kadar iyidir. Ancak kaybettiği sıvının ve kaybettiği besin değerlerinin yerine konması gereklidir. Daha sonra ishal başlayacaktır. Bu bazı kişilerde olmaz. Özellikle yeteri kadar kusmuşsa ve e, toksinler bağırsaklara geçmemişse ishal oluşmayabilir. Ancak ishal başlarsa e, sulu e, ve çok bol miktardaysa e, asla bu ishal kesilmemelidir. Çünkü bu vücudun toksinlerden ve bakterilerden arınmak için yaptığı bir reflekstir. Asla durdurulmaması lazım. Yapılması gereken şey ishal kesici ilaçlar almak değil, kaybedilen sıvının ve besin ögelerinin yerine konmasıdır. Bazen bu tek başına bir sıvı bile olabilir, su bile olabilir. Ee, ancak devam ederse ve çocuklar ve yaşlılardaysa diğer besin ögelerinin, elektrolitlerin, sodyum, potasyumun e, yerine konması gereklidir. Eğer kişi kusmuyorsa, içmeyi tolere edebiliyorsa ağızdan almayı her zaman tercih ederiz. E, ama kusuyorsa ve alamıyorsa, bulantısı devam ediyorsa mutlaka hastane ortamında damardan kaybettiği tüm sıvıların, elektrolitlerin yerine konması lazım. İshali, kusması olan kişiye yemek yedirilmesi, yemek yemeye zorlanması da doğru bir şey değildir. Çünkü mide ve bağırsak epiteli, mukozası iltihaplıdır, yemeğe hazır değildir. Asla zorlamamak lazım. O kişilerin ihtiyacı olan şey su ve elektrolittir. Bunu eğer kendisi alamıyorsa hastane ortamında damardan verilmesi gereklidir.